Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz trigonometride teoremler. Yani kosinüs teoremi ve sinüs teoremi. Aslında birçok kaynakta da trigonometride iki denen kısmı artık geçmiş bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar benim bir neyim var? Bir kosinüs teoremim var. Bak şimdi bu kosinüs teoreminde şu şekilde bir üçgen var değil mi elinde? A'nın kenarı A, B'nin kenarı B, C'nin kenarı C. Şimdi sen burada diyelim ki B'yi bulmak istiyorsun. O zaman formülümüz şu arkadaşlar. B'nin karesi eşittir C kare artı A kare. Bak A kare artı C kare. Eksi iki çarpı A çarpı C A. Bak aynı tam karenin formülü gibi giderken buraya ne olacak arkadaşlar? Bir tane sadece kosinüs A. Sonra ne bileyim bak C kare. O zaman A ile B ile başlayacağım. A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı B sonra çarpı kosinüs C. Sonra diğer formülümde arkadaşlar A kare eşittir. Ya hepsi aynı formül aslında. B kare artı C kare ile başlayacağım. Eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A. Bunlar arkadaşlar kosinüs teoreminde bilmemiz gereken formüller. Şuraya ilk başta B olacaktı. Bilmemiz gereken formül. Yani bir tanesini bilsem yeter. Hangi kenarı arıyorsam diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi iki çarpı onlar birinci çarpı ikinci, sonra o aradığım kenarın kosinüs karşısındaki açının kosinüsü arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim sinüs teoremim var. Arkadaşlar sinüs teoremimde ise mevzu şu. Bak A bölü sinüs A. A bölü sinüs A eşittir B bölü yani açı karşısındaki kenarın karşısındaki kenarın uzunluğu bölü karşısındaki ke-, e, kenarın karşısındaki açının sinüsü. B bölü sinüs B. O da eşittir arkadaşlar C bölü sinüs C. Buna da arkadaşlar eşittir iki çarpı R. Bunu iki kaynaklarda böyle büyük R olarak gösterirler arkadaşlar. Bu çap yayınlarında da bu şekilde gösteriliyor. Bu kesinlikle yanlış falan değil. Ama ben akılda kalıcı olsun diye R yazıyorum ki büyük R yazınca birçoğunuz çap diye aklınızda kalıyor. Bu aslında yarıçap arkadaşlar. Şimdi dostlarım o zaman bunun gelin bir sorularına bakalım. Şimdi yukarıda verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir? Arkadaşlar alfa açısının kaç derece olduğunu soruyor bana. <laughs> Alfa açısının kaç derece olduğunu bulmak için bak elimde üç tane kenar bir tane de bilinmeyen açı var. O zaman ne yapayım dostlar? Gelin kosinüs teoremi yapayım. Bak kosinüs teoremine göre on üçün karesi on üçün karesi eşittir sekizin karesi artı on beşin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı on beş çarpı kosinüs alfa. Şimdi on üçün karesi yüz altmış dokuz, sekizin karesi altmış dört, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Şurası da eksi, burayı çarpmayın arkadaşlar. Genelde bir sadeleştirme gelir çünkü elinize. Bu altmış dördü karşıya atarsam ne oldu arkadaşlar orası? Ee, hatta altmış dördü attım. Ee, ne oldu arkadaşlar? Eksi yüz beş. Sonra şu iki yüz yirmi beş de karşıya eksi olarak geçecek değil mi? Ee, o da ne yapar arkadaşlar? Ee, eksi yüz yirmi mi? Bak karşı taraf şu ikisini toplayıp attığım zaman eksi yüz yirmi. Şimdi o zaman şuraya yazıyorum. Eksi yüz yirmi eşittir Eksi iki çarpı sekiz çarpı on beş çarpı kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar bir kere bu eksileri artıya çevirdim mi? Çevirdim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altmış. on beşe böldüm bir, on beşe böldüm dört. Bunu da dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. O zaman bir eşittir iki çarpı kos alfa mı? Dolayısıyla her iki tarafı ikiye bölersem arkadaşlar kosinüs alfam benim bir bölü iki mi? Bak şimdi kosinüs alfam bir bölü iki ise kosinüs alfa ne zaman bir bölü ikiydi arkadaşlar? altmıştı. Demek ki alfa açımda altmış dereceymiş dedik ve geçtik. Şimdi verilenlere göre A C kaç birimdir? Arkadaşlar bakın. <laughs> Şimdi A C'yi bulmak için keşke elimde şu açının kosinüsünü bilsem. Bak bu açıya alfa dersem şu küçük üçgenle bir kosinüs teoremi yaparak o açının kosinüsünü hesaplayabilirim. Bak karşısındaki kenarın karesi yani üçün karesi eşittir komşu kenarlarının kareleri toplamı. dördün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı bunlar çarpı kosinüs alfa değil mi? Şimdi o zaman burası dokuz değil mi? Eşittir on altı artı dört. Burası da eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı kosinüs alfa. Şurası yirmi arkadaşlar değil mi? Attım karşıya eksi yirmi. dokuz eksi yirmiden hatta direkt eksi on bir yazalım. Eksi on bir eşittir hiçbir sadeleştirme de gelmedi değil mi? Eksi on altı çarpı kosinüs alfa. Her iki tarafı eksi on altıya bölersem dostlarım benim kosinüs alfam neymiş aslında? on bir bölü on altı. Şimdi bak artık ben bunun kosinüsünü biliyorum. O zaman artık x kareyi hesaplarım. Neye bakacağım bunun için? Şu büyük üçgene bakacağım arkadaşlar. Şu üç defanın artık işimiz kalmadı. Bak buradan büyük üçgende x'in karesi x'in karesi eşittir. Şurası arkadaşlar dört dört daha sekiz. sekizin karesi artı altı iki daha sekiz. sekizin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. Şimdi kosinüs alfa da neydi? on bir bölü on altı. O zaman bunun yerine de on bir bölü on altı yazalım. Buradan arkadaşlar bak x'in karesi eşittir sekizin karesi altmış dört artı altmış dört. Şimdi arkadaşlar şurada sekize böldüm bir, sekize böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm bir. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? sekiz çarpı on birden eksi seksen sekiz. Şimdi buradan arkadaşlar x kare eşittir yüz yirmi sekiz eksi seksen sekiz yani x'in karesi eşittir kırk. Dolayısıyla arkadaşlar x de eşittir kök kırk mıdır? E kök kırk da ne demek dostlarım? iki kök on demek. O zaman soruyu bitirdik mi? Bitirdik. Şimdi <coughs> verilenlere göre alfa dar açısı kaç radyandır? Arkadaşlar bakın. A B C D neymiş? Kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninde mevzu neydi? Karşılıklı kenarların toplamı yüz seksendi. O zaman benim şu açım dostlarım yüz seksen eksi alfa. Bak şunu da şuradan çekelim. Bu uzunluğum da eksi olsun. <coughs> Şimdi arkadaşlar önce şu üçgene bakın. Bu üçgende ben bir kosinüs teoremi yapmak istersem şöyle yapar mıyım? Bak x'in karesi tam karşısındaki açı alfa. O zaman x'in karesi eşittir altının karesi artı dördün karesi. altının karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı kosinüs alfa. Sonra geldim dostlar bir tane de şurada üç şey yapayım kosinüs teoremi. Bak şimdi bu sefer de x'in karesi X'in karesi eşittir dördün karesi artı ikinin karesi. dördün karesi artı ikinin karesi. Eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı kosinüs yüz seksen eksi alfa. Şimdi buradan arkadaşlar o zaman x'in karesi eşittir on altı dört daha yirmi değil mi? Eksi ee, on altı mı? on altı çarpı bak kosinüs yüz seksen eksi alfa. yüz seksende isim değişir mi? Hocam değişmez. Kos alfa olarak yazarım. Sonra yüz seksen eksi alfa kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti negatif olduğu için buraya eksi koyarım. O zaman burası çarpı eksi kos alfa. Şimdi arkadaşlar şöyle mi oldu? X'in karesi eşittir yirmi. Bunları da çarparsam artı on altı çarpı kos alfa. Bak şimdi x kare buymuş. Diğer taraftan geldim buna. Şimdi burada bir x kareyi hesap edelim arkadaşlar. Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşlar x'in karesi eşittir. Bak altının karesi otuz altı mı? Artı dördün karesi on altı değil mi? dördün karesi on altı. O zaman o ikisini toplayıp yazsam arkadaşlar direkt bak şöyle. otuz altı artı on altıdan burası elli iki mi? elli iki. Eksi şurası ne yaptı? kırk sekiz. kırk sekiz çarpı kos alfa. Bak x'in karesini burada da bu buldum. O zaman bu her iki x'in karesi birbirlerine eşit mi arkadaşlar? Yani yirmi artı on altı çarpı kosinüs alfa eşittir elli iki eksi kırk sekiz çarpı kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar bunu buraya atayım, bunu buraya atayım. O zaman şu eksi kırk sekiz kos alfa buraya kırk sekiz kos alfa olarak geldi. Artı on altı kos alfa eşittir. Burası da ne oldu arkadaşlar? elli iki eksi yirmi. Şimdi kırk sekiz on altı daha ne yapıyor arkadaşlar? altmış dört mü? O zaman burası altmış dört çarpı kos alfa eşittir elli iki eksi yirmiden otuz iki mi? Demek ki arkadaşlar her iki tarafı altmış dörde bölersem kosinüs alfam eşittir otuz iki bölü altmış dört. O da nedir dostlarım? bir bölü iki. Şimdi bak kosinüs alfam bir bölü iki geldi. Kosinüs ne zaman bir bölü ikiydi arkadaşlar? altmışta mı? E, altmış bu şıkların hangisi? C mi? Dedik ve geçtik. Şimdi bir A B C üçgeninde <coughs> B kare eşittir A kare artı C kare artı kök içerisinde üç, kök üç A C. Şimdi arkadaşlar şu benim A B C üçgenim olsun. A, B, C. Şurası B, şurası A, şurası C. Ben normalde bu B kareyi nasıl yazarım? Kosinüs teoremine göre. Şöyle mi yazarım? B'nin karesi eşittir C'nin karesi artı A'nın karesi eksi iki çarpı A çarpı C çarpı şu açının kosinüsü. Yani kosinüs B diye yazarım. Bak şimdi o zaman bu aynı zamanda şuna mı eşitmiş arkadaşlar? Her ikisi de B kare değil mi? O zaman bak bunları bir eşitleyeyim. Önce kendi yazdığımızı yazalım. Eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs B eşittir. Sonra soruda verileni şuraya alayım arkadaşlar. A kare artı C kare artı kök üç çarpı A çarpı C. Şimdi arkadaşlar bak bu A kareler birbirini silecektim buraya attığımda. Eksi A kare. Bu da eksi C kare olarak gelecek. Bunlar da silecek. O zaman eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs B eşittir kök üç çarpı A çarpı C. Şimdi şu A'lar gitti. Şu C'ler de gitti. O zaman eksi ikiyi buraya bölme olarak yollarım değil mi arkadaşlar? Yani şöyle son halini bir yazalım. Çok da karışmasın. Eksi iki çarpı kosinüs B eşittir kök üç. Her iki tarafı eksi ikiye bölersem arkadaşlar kosinüs B eşittir eksi kök üç bölü iki. Bak Şimdi öncelikle kosinüs kaçıncı bölgede e, kö, kaçıncı <laughs> söyleyemedim. Kosinüs hangi dere-, dere-, derecede kök üç bölü iki idi arkadaşlar? otuzda. O zaman benim açımın otuz olması lazım. Ama açı bak karşısı negatif. Kosinüs nerede negatif? İkinci bölge ve üçüncü bölge. E şimdi bu bir üçgen olduğuna göre üçüncü bölgedeki açılar yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasındaydı. E üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Bu üçüncü bölgede olabilir mi? Olamaz. Demek ki ikinci bölgede. O zaman benim bu otuzu ikinci bölgeye taşımam lazım. İsim de değiştirmesini istemiyorum. Nasıl taşırım arkadaşlar? yüz seksen eksi otuz diye. O da ne yapar dostlarım? yüz elli yapar değil mi? Dedik ve geçtik. Şimdi <laughs> A B C üçgeninde sinüs B iki bölü üç, kosinüs C dört bölü beş olduğuna göre C bölü B oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. A B C bir üçgenmiş. Şimdi şuraya geldim. A B C. Şimdi şurası A kenarı, şurası B kenarı, şurası C. A'nın karşısı A, B'nin karşısı B, C'nin karşısı C. Şimdi bak sinüs B iki bölü üçmüş. Şimdi benim sinüs teoremim neydi arkadaşlar? Bak A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C miydi? Şimdi arkadaşlar bakın sinüsü B'yi biliyorum. Gelip buraya yazarım, yapıştırırım. Sinüs e, C'yi bilmiyorum ama bak kosinüs C'yi biliyorum. Ama hocam bunu da hesap edebilirim. Nasıl dostum? Şöyle değil mi? Sin kare C artı kos kare C eşittir bir. Şimdi ha, hocam dik üçgen çizeyim, o da olur. Hani biz özdeşlik üstünde çok durduk ya, onun için buradan yapalım dedim. O zaman bak sin kare C artı kos kare C. Kos kare C on altı bölü yirmi beş eşittir bir. Buradan da dostlarım sin kare C dediğim şey eşittir bir eksi on altı bölü yirmi beş. Bu da dokuz bölü yirmi beş mi? Yani benim sin kare C dediğim şey aslında dokuz bölü yirmi beş. Yani arkadaşlar sinüs C dediğim şey de aslında üç bölü beş miymiş dolayısıyla. Ee, şimdi geldim o zaman. Arkadaşlar şu iki eşitliği alalım. Şu iki eşitliği alalım. B yerine, B yerine sinüs B yerine iki bölü üç yazayım. Bak B bölü iki bölü üç eşittir. Burası da C bölü sinüs C. Kaç bulduk? üç bölü beş. O zaman gel bir içler dışlar yap bakalım. Ne oldu? B çarpı üç bölü beş eşittir C çarpı iki bölü üç. Bu da ne oldu arkadaşlar? Şurası B bölü bir, şurası C bölü bir. Yukarısı ne yaptı arkadaşlar? üç B bölü beş eşittir. Burası ne yaptı? iki C bölü üç. Yaptım içler dışlar. Burası dokuz B eşittir on C mi? Bu neydi arkadaşlar? Dolayısıyla B eşittir on K'ydı. Bunun katsayısıydı. C de diğerinin katsayısıydı. Bu da dokuz K. E bana neyi soruyor arkadaşlar? C bölü B. O da dokuz K bölü on K dersem ve K'ları götürürsem cevabımın dokuz bölü on olduğunu görür müyüm? Görürüm. Dedik ve geçtik. Şimdi ikizkenar olmayan bir A B C üçgeninde, şu işaret üçgende değil mi arkadaşlar? Geometriden biliyorsunuzdur. E, A B C kenarları arasında <coughs> böyle bir eşitlik varsa A e, açısı, A açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın, gelin bir bakalım. Şimdi dostlarım şuraya gelin bir düzenleyelim. Şimdi bak şunları çarptım. C çarpı A kare. Şurayı da çarptım. Eksi C küp.
Eşittir. Burayı çarptım. B çarpı A kare. Burayı çarptım. Eksi B küp. Bak eksi B küpü şuraya, şunu şuraya bir yollayayım. B küp buraya artı olarak geldi. B küp eksi C küp eşittir. Şurası B çarpı A kare oldu. Şu da arkadaşlar artıydı, buraya geçince eksi oldu. Eksi C çarpı A kare. Şimdi dostlar burası ne oldu? B eksi C çarpı B kare artı B C artı C kare eşittir. Buraya geldim. Bu da A kare parantezini alayım. Bu da B eksi C. Bak şu B eksi C'ler birbirini götürür mü? Götürür. Hocam kenarda bana kök bırakır. Bırakamaz dostum. Neden? Kenarda kök bırakması demek onu kenarda sıfıra eşitlemen demek. Bu da B eşittir C. Şimdi B eşittir C demek bunun ikizkenar üçgen olması demek ama soru özellikle bunu belirtmiş. O zaman ne kaldı abi elimde? B kare artı B C artı C kare eşit miymiş A kareye? Bak şimdi normalde biz bu A kareyi nasıl yazıyorduk kosinüs teoreminde? Şöyle mi yazıyordum? B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs A. Bak şimdi o zaman şununla şu birbirine eşit miymiş? Bak şurada bir eşit diyorum. B kare artı B C artı C kare eşittir. B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A. Şimdi arkadaşlar şu B kareler birbirini sildi. C kareler birbirini sildi. Ne kaldı? B C eşittir. Eksi iki B C çarpı kosinüs A. Arkadaşlar şu B'ler gider, C'ler gider. O zaman şöyle mi oldu? Bak bir eşittir. bir eşittir. Eksi iki çarpı kosinüs A. Dolayısıyla benim kosinüs A, kosinüs A ne oldu? Eksi bir bölü iki. Şimdi kosinüs A bir kere ne zaman eksi bir bölü iki'de arkadaşlar? altmışta. Daha doğrusu ne zaman bir bölü iki'de? altmışta. Üçgen olduğu için kosinüs eksi olduğu için ya ikinci bölgeye ya üçüncü bölge diyeceğim kosinüs negatifse. Üçgen olduğu için üçe taşıyamayacağım. Bir önceki sorudaki gibi ikinci bölgeye taşıyacağım. İkinci bölgeye altmışı nasıl taşırım? İsim de değişmesini istiyorum. yüz seksen eksi altmış. O da ne yapar? yüz yirmi. Dedik ve geçtik. Yukarıda verilenlere göre diyor arkadaşlar B C kaç birimdir? Şimdi bana B C'yi sormuş. Arkadaşlar bakın <laughs> B C'yi bulmak için. Şimdi bir başlayalım. Bak ben altı bölü bak sinüs teoreminden altı bölü sin kırk beş tam karşısındaki açının sinüsü. Sin kırk beş eşittir. Şurası A C A C A C bölü sinüs yüz beş. Sinüs yüz beş. Gelin bir içler dışlar yapalım. Burası altı çarpı sinüs yüz beş eşittir. A C çarpı sinüs kırk beş. Bak şimdi sinüs yüz beşi acaba nasıl yazabilirim? Şimdi arkadaşlar sinüs yüz beşin ne olduğunu biz biliyor muyuz aslında? Bilmiyoruz. Neden? Sinüs yüz beş ne demek? Ben bunu sinüs doksan artı on beş diye yazabilirim yazsam yazsam. Bu da ne olur? doksanda isim değiştiği için kosinüs on beş. Zaten ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için aynen kalır. Hocam ben kosinüs on beşi biliyor muyum? Aslında çıkarırım ama bilmiyorum sonuç itibariyle. Ha, o zaman bak hocam şöyle yapayım mı? Ee, ben onu bilmiyorum hocam ama şunu yapabilirim değil mi? Bak şimdi geldim. Şu açım kaç benim arkadaşlar? yüz beş kırk beş daha yüz elli. E burası otuz mu? E hocam o zaman direkt bunu buradan yazayım. Değil mi? Bak şimdi. altı bölü sin kırk beş eşittir B C bölü sin otuz.
Değil mi? O zaman gel bunu bir düzenleyelim. Burası altı bölü kök iki bölü iki değil mi? Sin kırk beş. Burası da B C bölü bir bölü iki. Şimdi şunu yap bir içler dışlar. altı çarpı bir bölü iki eşittir kök iki bölü iki çarpı B C. Şu paydaları atabilirim değil mi arkadaşlar? O zaman altı eşittir kök iki çarpı B C. E bu kök ikiyi de bölme olarak yollarsam karşıya B C ne oluyor arkadaşlar? B C altı bölü kök iki. Hemen eşleniyle çarptım. Ne oldu dostlarım? altı kök iki bölü iki. O da ne oldu arkadaşlar? üç kök iki dedik ve geçtik. Şimdi A B C üçgen bana tan alfayı sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Şu C açısı, şurası alfa. Şunun tamamını da bana üç olarak vermiş. Şimdi şu aradakileri hiç görmeyin arkadaşlar. Alfa demeyeyim bu arada. Buna C açısı diyeyim. Sorudaki alfa ile karışmış. Şurayı hiç görmeyin. Bütün üçgene bakın. Bak büyük üçgene bak şimdi. Büyük üçgende kosinüs teoremi yapacağım. Bak kök ikinin karesi C açısının karşısı yani. Eşittir. üçün karesi komşular artı kök beşin karesi kök beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı kök beş çarpı kosinüs C. Kosinüs C. Yani ne yaptım? Büyük üçgende yaptım arkadaşlar. C açısı ve karşısını kullandım. Şimdi kök ikinin karesi iki mi arkadaşlar? Şurası geldi dokuz beş daha on dört eksi altı kök beş değil mi? altı kök beş çarpı kosinüs C. Şimdi bunu da buraya atarsam eksi on iki eşittir eksi altı kök beş çarpı kosinüs C. Her iki tarafı eksi altı kök beşe bölersem arkadaşlar eksi altı kök beşe şunlar gitti. Şurası ne yaptı arkadaşlar? Yukarıda iki kaldı. iki bölü kök beş. Bu neymiş arkadaşlar? Kosinüs C'ymiş. Bak ben artık şu dik üçgende kosinüs C'yi biliyorum arkadaşlar. Peki alfa artı C açısı doksan derece mi demek? E peki ben o zaman arkadaşlar şunu, bunu şu alfayı şöyle yazabilir miyim? doksan eksi C. O zaman arkadaşlar bak bana tan alfayı soruyor. Şimdi tan alfa yerine ben şöyle tanjant doksan eksi C yazsam doksanda isim değiştirir hocam. Birinci bölge olduğu için işaret pozitif kot C. Soru bana aslında kot C'yi soruyor. E geldim o zaman şurada hemen bir dik üçgen çizeyim mi? Şurası benim C olsun mu? Kosinüs C iki bölü kök beş. O zaman bunun komşusu iki. Hipotenüsü kök beş. Burası da ne kaldı arkadaşlar? bir. O zaman kotanjant C. O da neydi? Komşu bölü karşıdan. Cevabım iki gelmiş olur mu arkadaşlar? Aynen öyle. Arkadaşlar <laughs> e, bu teoremler de bizim için çok önemli. Trigonometri biraz e, genelde öğrencilerin sıkıntı yaşadığı bir konu. Ama çok soru geliyor. Hani dört tane beş tane geliyor. Aslında çok da önemli ve çok da keyifli bir konu. Hani hem matematik hem geometri olduğu için belki ağır geliyordur ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu formülleri bir kere kesinlikle adınız soyadınız gibi ezbere bilmeniz gerekir. Onun için bu kosinüs teoremi, sinüs teoremi falan bir videomuz daha gelecek bununla ilgili. Hani biraz daha soru çözeceğiz beraber. Ama dediğim gibi bu formülleri ezberlemeden hani hocam ben formülün uygulamasını göremiyorum. Arkadaşlar Ben bu formülü çok iyi ezberledim. Yani ezberlemek de yetmiyor. Çok hakimim. Bir sürü soru çözdüm. Hala uygulamaya göremiyorum. O zaman o sizin yapamadığınız sıradan bir sorudur. Ama genel olarak bir şeyleri oturtmak isteme, oturtmak istiyorsanız öncelikle bu konuyu arkadaşlar, bu formüllere hakim olmanız lazım. Yani kosinüs teoreminin formülü ne dediğimde bunu söylemeniz yeterli değil. Hakim olacaksınız arkadaşlar. Bunun için de çok soru çözeceksiniz. Bugünlük bu videomuzda buraya kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.